Bir zamanlar uzak diyarlarda yemyeşil ormanların içinde ihtişamlı bir sarayda yaşayan bir kral ve kraliçe vardı. Bu krallık her şeye sahipti ama bir tek şeyleri eksikti. Bir çocukları yoktu. Günler, haftalar, yıllar geçti ama onlar bir evlat sahibi olmayı hep dilediler. Sonunda duaları kabul oldu ve bir kız çocukları dünyaya geldi. Bu kız öylesine güzel, öylesine zarifti ki ona Aurora adını verdiler. Kral ve kraliçe bu büyük mutluluğu kutlamak için tüm ülkeyi davet ettikleri görkemli bir şenlik düzenlediler. Şenlikte ülkenin dört bir yanından gelen insanlar dans etti, şarkılar söyledi ve büyük bir şölen yapıldı. Ama kral ve kraliçe bu mutluluğu yalnızca halkıyla değil, perilerle de paylaşmak istediler. Bu yüzden ülkenin en bilge ve güçlü 12 perisini de davet ettiler. Her biri Prenses Aurora'ya sihirli bir armağan sunacaktı. Lanetten önce gelen hediyeler. Şölen sırasında periler sırayla prensesin yanına geldiler ve ona hediyelerini sundular. Bir peri Aurora'ya güzellik verdi. Bir diğeri tatlı bir ses, bir başkası sonsuz neşe. Ancak tam 12. peri hediyesini sunacakken saray kapıları birdenbire büyük bir gürültüyle açıldı. İçeri davet edilmeyen bir misafir girdi. Kötü kalpli Malefiz. Malefiz öfke doluydu. "Beni davet etmeyi nasıl unutursunuz?" diye bağırdı. Herkes sessizliğe büründü. Malefiz öfkesini kontrol edemedi ve korkunç bir lanet ilan etti. Prenses, 16. doğum gününde bir çıkrık iğnesine dokunacak ve sonsuz bir uykuya dalacak. Herkes şok içindeydi. Kraliçe gözyaşlarına boğuldu, kral ise çaresizdi. Neyse ki 12. peri Malefiz'in lanetini tamamen kaldıramasa da onu hafifletebilecekti. Peri, prenses ölmek yerine gerçek aşkın öpücüğüyle uyanacağı bir uykuya dalacak dedi. Kralın önlemi. Kral, kızını korumak için krallıktaki tüm çıkrıkların yok edilmesini emretti. Çıkrıklar toplandı ve saray bahçesinde büyük bir ateşle yakıldı. Ancak Malefiz güçlü bir büyücüydü. Kimse onun planlarından kaçabileceğinden emin değildi. Bu yüzden kral, prensesi perilerin gözetiminde ormanın derinliklerindeki gizli bir kulübeye göndermeye karar verdi. Periler Aurora'yı büyütüp ona sıradan bir köylü gibi davranmayı öğretti. Aurora bu şekilde büyüdü. Güzel, zarif ve iyi kalpli bir genç kız oldu ama kendi kimliğini ve ailesini bilmiyordu. 16. doğum günü. Yıllar hızla geçti ve Aurora 16 yaşına bastı. Periler onun için küçük bir doğum günü partisi düzenlediler. Ancak Aurora o gün ormanda yakışıklı bir prensle karşılaştı. Bu prens, Kral Philip'in oğluydu. İkisi birbirine hemen aşık oldu. Ama Aurora onun bir prens olduğunu bilmiyordu. Prens de Aurora'nın bir prenses olduğunu bilmeden ona Ormanın Güzeli adını verdi. Akşam olduğunda periler Aurora'ya gerçeği açıkladılar.
Aurora bir prenses olduğunu, ailesinin sarayda onu beklediğini öğrendi. Ancak bu mutluluk uzun sürmedi. Aurora saraya döndüğü gece Malefiz'in büyüsüyle lanetini gerçekleştirdi. Bir odada bulduğu eski bir çıkrığa dokundu ve derin bir uykuya daldı. Uyuyan güzelin kurtuluşu. Saray halkı bu durumdan o kadar etkilendi ki, kral ve kraliçe de dahil herkes prensesin uyanmasını beklerken sarayda yas tuttu. Ama periler bir çözüm buldu. Aurora uyurken kimse onun yokluğunu hissetmesin diye tüm sarayı büyüyle uyuttular. Bu sırada Aurora'nın aşık olduğu Prens Philip, perilerin yardımıyla Malefiz'in kalesine gitmeye karar verdi. Malefiz, onu durdurmak için dev bir ejderhaya dönüştü ama prens cesaretini kaybetmedi. Perilerin sihirli yardımıyla kılıcını ejderhanın kalbine sapladı ve Malefiz'i yok etti. Philip saraya geri döndü ve prensesin yanına geldi. Gerçek aşkın gücüyle Aurora'nın alnına bir öpücük kondurdu. O anda lanet bozuldu. Aurora gözlerini açtı ve ona gülümseyerek baktı. Mutlu son. Saray halkı birer birer uyanmaya başladı. Kral ve kraliçe kızlarına sıkıca sarıldılar. Aurora ve Philip evlendiler ve tüm krallık mutluluk içinde yaşamaya devam etti. Ve bir kez daha sevginin gücü her türlü kötülüğü yendi.